Anımı anlatıyom P T bir. Biz şimdi okuldayız. O gün pazartesi pazartesi kurs vardı. Kursta oturma serbest. Bize bu arkadaşımla en iyi arkadaşımla oturduk. Sonra bu Defne diye bu ark var, o geldi. Dedi bir daha benle konuşmayın. Bizim de haberimiz yok tabi. Biz dedik ne oldu? Dedi hep iki kişilik oyun oynuyorsunuz. Ama o yanımıza gelmiyordu ki. Biz onu cagir yok bazen ama gelmiyordu. Gittik özür diledik. Ama kabul etmedi. Biz dedik ne oldu özür dileriz. O da dedi bitti her şey. Biz de şok olduk, ilk defa böyle bir şey demişti. Sonra iki gün geçti barıştık. Ben barışmayacaktım ama barışalım dedim. Biz de barıştık. P T iki gelsin mi?